Memleketimizde sosyal devlet anlayışının yıkıldığı, adaletin örselendiği, liyakatin ayaklar altına alındığı, babaların evine ekmek götüremediği, anaların pazardan çürük sebze topladığı, laikliğin fiilen ortadan kaldırıldığı şu günlerde üzerimize düşen görev bilinciyle toplanmış bulunmaktayız. Ankara'da düzenlediğimiz büyük kurultayımızın ardından bölgesel sorunlarımızı ele almak üzere kolları sıvadık. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin sorunlarını ele alacağımız ve çözüm önerileri üreteceğimiz çalıştayımız 2 gün boyunca sürecektir. Bugün burada Doğu'nun her yerinden cesur genç Kemalist arkadaşlarımızla birlikte üzerimize düşen gençliğe hitabenin verdiği görevi yerine getirmek iddiasıyla toplanmış bulunmaktayız. Yalnızca Atatürk düşmanları değil, Kemalizmi kendine kalkan olarak gören, bu uğurda hareketler düzenleyen, kendini bilmezler de dahil olmak üzere herkes bilsin ki ne bu memleket ne de Kemalizm sahipsiz değildir. Çürüttük dediğiniz topraklarda yeşereceğiz. Bitti dediğiniz yerde çoğalacağız. Kuruttuk dediğiniz nehirlerde akacağız. Doğu Anadolu Kemalizm Çalıştayı hepimize hayırlı olsun.
Yöneticisi Taylan Polat Toraman'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, değerli katılımcılar, basının seçkin temsilcileri.
Doğu sorunu deyince biz iki şey anlıyoruz. Bir, Türkiye'deki feodalizm, Türkiye'deki ortaçağ kalıntısı aidiyetler, etnik, mezhepsel, dinsel kimlikler, hemşeri kimlikleri üzerinden kaynaklanan ve kaçınılmaz olarak büyük iktisadi boyutları da olan, büyük iktisadi boyutları da olan, büyük kültürel boyutları da olan bizim kendi doğu sorunumuz, Türkiye coğrafyası, Türk sınırları, Türk vatanının arkadaşlar toprakları üzerindeki doğu sorunu. Bir de siyasi tarihten bildiğimiz Osmanlı'nın son dönemlerinden anımsadığımız Devlet-i Aliye'nin tasfiyesiyle izah etmeye, açıklamaya çalıştığımız, değil mi? Büyük devletlerin imparatorluğu bölme, parçalama çabalarının yansıması olarak arkadaşlar siyasi tarihte bir kavram olarak belleklerde yer eden bir dış politika konusu olarak Doğu sorunu. Bu iki Doğu sorunu acaba birbirini etkilemiş midir? Birbirinden etkilenmiş midir? Birbirini beslemiş midir? Birbirini uyarmış mıdır? Evet. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Kesinlikle uyarmıştır. Yani dış doğu sorununun siyasi tarihteki şark meselesinin içerideki doğu sorununa etkisi emperyalist arkadaşlar, emperyalist tahakkümü, baskısı, kışkırtması vardır.
Ve içerideki Doğu sorunu da, biz bunu kendi askerler derler ya, en sevdikleri laftır o, İmkan ve kabiliyetlerimizle çözümlemekte zorlandığımız için içerideki Doğu sorunu da kaçınılmaz olarak dış müdahalelere, dışarının etkilerine açık hale gelmiştir. Benim nezdimde etnik bağların, dinsel bağların arkadaşlar, siyasal